Hissediyorum, garip hissediyorum. Yani ben burada olmak ister miydim, istemez miydim bilemiyorum.
Atakan Kayalar'ı bize bir anlatsan, yani kaç yaşındadır, hangi okula gider, ne yapar, kitap okumak dışında.
Tamam, orayı biliyoruz, kitap okumak biliyoruz. 10 yaşındayım, Mustafa Kemal Paşa Ortaokulu'na gidiyorum. Ondan sonrasında sanat, bilim, felsefe gibi konulara ilgim var. Ama yeterli eğitimi görmediğimi düşünüyorum. Tam olarak belirli bir noktada başladığını söyleyemeyiz. Mesela şurada diyebiliriz ama şurada diyemeyiz gibi bir saçma sapan bir konu değildir. İkisi de değildir. Yani bunun net bir cevabını vermek doğru değildir. İlk değil, ilkler vardır. Şöyle, mesela tek bir insan dünya üzerinde olamaz. İki insan da olamaz, üç insan da olamaz. Gerçekten sayısının çok fazla olması gerekiyor. Aynı böyle bir şey. Bir günde olacak iş değil. Net olarak bir yaş söyleyeyim. Bir yıl önce.
Bir yıl önce bu kadar fazla.
Ama ay falan veremem.
Tamam, peki Kayalar. Şimdi biz elbette Atakan'ın söylediği her şeyi çok önemsedik. Çok Anneleri bir dinleyelim, anneyle babayı bir dinleyelim, sonra iki alalım.
Verebilir miyim? Tamam.
Peki Atakan, sen kimi örnek aldın ya da senin hayatında bir rol model oldu mu?
Değişik değişik şeyler yaptıramazlar. Yani tamam, pedagojik açıdan ters olabilir ve bir çocuğun bu kadar bilgi bilmesi iyi olmayabilir. Ama burada söz konusu olan benim. Ve burada söz hakkı da ben oluyorum. Söz hakkı benim oluyor daha doğrusu.
Bütün özel kolejlerden teklifler aldık. Milli Eğitim Bakanımızın özel kalem müdürüyle bunu da paylaştım.
Evet.
Yani ben kişiyi nitelendirmek, sıfatlandırmak, bildirmek istiyorum. Sadece Cenab-ı Allah, onun sayesinde buralardayız. Cenab-ı Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin. O kadar konuşmak istiyorum.
Ben de ya
Söyleyecekleriniz ya da seslenmek istediğiniz bir kişi, kurum.
Asıl
biz
söyleyecek misin?
eğitim, evet. Ben eğitiminin eğitim
Asıl eğitimi ben üstleniyorum burada. Yani anlatımını da ben üstleniyorum. Eğitimin anlatımını ben üstleniyorum. Şöyle bir şey var.
söyle.
Söyleyeyim mi? Heh, evet.
Başladın, lütfen devam edin.
Mesela benim gideceğim okulda ödevlerin daha az sıklıkla verilmesi gerekiyor.
Doğru.
Eğer bir